Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün sizlerle Minecraft'tan farklı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle kargocu olacağız. Şimdi şuradan ilk kargoyu açalım şöyle. Abicim sen ne yapıyorsun? Oha! Dayak yedim. Abi dayak yedim. Neyse boş ver, şunu koyayım. Heh. Yes be, ilk kargoyu yaptık. Şuradan bir tane... Aa, burada arabalar var. Şu arabayı alalım isterseniz. Tamam arkadaşlar, ben bu arabayı alıyorum. Bu arada troll videoları devam edecek arkadaşlar. Aha, şurada bir şey var. Bir bakalım. Neymiş bu? Üf, 145 metre filan. Oha! Arkadaşlar şu an tuvalet... Ya ne? Ha, tuvalet kağıdı götürüyoruz abi. Bu kadar büyük tuvalet kağıdı mı olur ya? Koy şunu. Bu arada arkadaşlar bu dedemizin adı ne olsun yorumlara yazın. Şöyle. Abi kullanamıyorum. Heh, kaldırdım şöyle. Heh, hack be şöyle. Yalnız bu çok yavaş lan. Yakınmış zaten. Ya biz böyle bir saatte gideriz. Birazdan şurada UFO var herhalde. Bu ne? Dur şuna değmeyeyim. Yukarı çeker filan. Geç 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 geç. Aha. Abim ablam orada. Geldim. Yuppi. Allah! Ne oluyor? Aha, uçarak yaptım. Aferin bana. Şunu da yapayım. Nereye? Oha, uzaya mı götürüyoruz diyecektim. Daha götürüyormuşuz. Şimdi bunu nasıl koyacağım ben? Allah! Arkadaşlar uzaya götüreceğim derken ben uzaya çıkacağım birazdan. Aha, düşüyorum. Dur bari şuraya düşeyim, orada kargo var. Üf. Dur şuradakini yapayım. Helikopterle yapacağız. Kaldıralım bakalım nereye gidiyoruz. Ha, oradaymış hemen. Ha, yok oradaymış hemen filan değil. Çok uzağa gidiyoruz. Ya tut şunu ya. Tut şunu.
Ya bunu koyarsam var ya, ben bunu elimle taşıyacağım ha. Tek elimle. Diğer elimle de helikopteri süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Allah yanlış. Yanlış tuş. Diğer elimle şöyle. Hadi. Hadi yapacağım. Allah yapamıyorum. Aha gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Ama ters gidiyorum. Nereye ineceğimi göremiyorum. He. Uf, ta karşı adaya gidiyormuşuz. Allah, helikopter ters döndü. Bu helikopter patlayacak ha, ben size söyleyeyim. İnerken patlar bu %100. Allah! Ana kutu. Ya kutu gitti. Kutu patladı. Bakalım burada bir şey var mı? En iyi yürüme yolu zıplama. Şuradan geçelim. Allah, kafam ters yürüdüm. Tamam geç geç geç. Ya ben ne yapıyorum ya? Çok mistik bir oyun. Geldim. Geldim. Aha. Bidon taşıyacağız. Koy şunu. Koy abicim koy ya. Atma. Lan ne oluyor? Abi ne oldu az önce? Bu sefer doğru düzgün koyacağım. Koy abicim koy koy koy. Koy ya. Tutunacağım bu sefer. Allah. Ve başka bir şey yapalım bence. Ha şunu yapalım. Bu neymiş? Abicim siz niye böyle şeyler istiyorsunuz? Şöyle geç bakayım. Geri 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 geri. Oraya nasıl fırlatalım? Balığı ezdik bu arada. Şöyle fırlatacağız sanırım. Ha şurada bir şeyler var. Ha bu yükseltiyor, bu da hızlandırıyor mu? Ha tamam. Böyle yaparım herhalde. Balık nerede? Ha. Tamam şimdi ben balığı uçuracağım ama kendim de uçacağım. Onu nasıl olacak diyeceksiniz. Allah! Olmadı yalnız. Olmadı. Sadece balığı uçurmam gerekiyor.
Ay gitme abicim, gitme. Gitme. Aha balık uçtu. Hayır. Aa, bence bu olmayacak ama. Balık gel buraya. Seni ben yiyeceğim. Hadi koş koş koş, biraz hızlı ya. Abimiz çok yavaşsın. Hadi. Hadi. Uç. Olmadı ya. Dur şöyle birazcık daha yana çekersen. Oha, o ne lan? Fırtına mı? Kum fırtınası geliyor. Heh, tamam böyle iyi. Bakalım şöyle düzleştireyim. Azıcık daha. Geri geri geri. Heh, tamam. Şimdi balığı böyle koyarsam eğer biraz hızlandırayım. Tam bu sefer uçacak diye tahmin ediyorum. Şu da uçurabilir beni aslında. Ya ben uçtum. Sen gel buraya, sen de uçacağım. Allah. Heh, yapacağım. Hadi yes be. Helal be bize. Aa, haritayı açtım. Üf, bir sürü yer var. Bura nereymiş? Geldim. Oha! Burası neresi? Arabalar var. 5-0 mı? Bin abicim. Şimdi ben bu arkasında yangın tüpü falan var abi, bu ne? Allah! Gitme! Oha, bu nasıl araba? Ben bunu alacağım. Dünyanın en iyi arabası bu. Yalnız binilmiyor şu an. Heh, bindim. Gidiyorum. Ama çok garip bir şekilde gidiyorum. Aa, uçuyorum. Allah. Kafamı çarptım. Tam şurada bir şey gösteriyor, oraya gideceğiz. Şuna bineyim. Bu hızlandırıyor sanırım. Ya bak yine kafamı çarptım. Şöyle bineyim. Bak oraya gideceğim. Ne varsa. Oha, o bu şehirde değilmiş. Neyse buraya geldim. Araba sen git. Tam burada yine bir tane helikopter. Aha.
Lan. Abi uçuyorum. Allah. Üf. Yangın tüpüyle uçuyoruz. Gerçekten çok havalıyız. Şu açayım. Oranın tepesine nasıl uçalım? Bu sefer koyacağım ha. Bu sefer koydum. Bin. Yes, doğru düzgün kullanıyoruz şimdi. Geldim. Yumuşak bir iniş yapacağım. Hayır. Kutu. Ya ben bence bunu elime alayım. O! Çok yumuşak bir iniş yaptık. Bunu bir tekrar deneyeceğim. Kapı aç. Tamam, bunu bu elimle, helikopteri de diğer elimle süreceğim. Sonra onun üstüne geldiğimde kutuyu oraya fırlatacağım. Çok güzel fikir. Hadi dön dön dön. Tek elle kullanmak çok zor ya. Nasıl, biz nereye gidiyoruz? Heh, yakınlaş. Hadi atacağım. Atacağım. İn in, inmeye başla. Tamam, atladım. Ay kutu gitme. Kutu. Hayır. Yukarı. Kutu. Plan iptal. Tamam abi, ben bunu yapmayacağım. Biraz uçağa bineyim ya. Bir şeyler yaparız belki. Üf. Çok iyi uçuyorum. Şu dağın tepesine gideceğim. Dağın tepesinde bakalım ne var. Şurada bir yer var, oraya. Belki ikinci bölümü isterseniz gideriz oraya. Bakın şimdi çok iyi bir iniş yapamadım. Abi nereye gidiyorum? Allah! Yavaşla, hayır, denize uçma. Hayır. Allah. Denize düştük. Ha, burada doğdum. Ama burada bir tane pist varmış. Bu ne? Ha, uçak buldum. Garip bu uçak biraz ama yine de kullanacağım. Bir bakalım. Gidiyorum. Allah, aa, dinozor gördüm, dur. Dinozor mu kirpi mi? Ne gördüysem. Çarpacağım bu arada. Ha, burada kaldım. Ha, aşağı düşüyorum. O kim? Abi o kim ya? Bir bakayım.
Gel buraya, sen kimsin? Bilinmeyen kişi. Sana çarpacağım. Üf, üstümden altımdan geçti. Aa, ne oluyor? Araba break dans yapmaya başladı. Tamam, taktım sana kafayı. Geleceğim sana. Vuracağım. Geliyorum. Allah. Araba çok garip şeyler yapmaya başladı. Araba break dans yapıyor. Üf, çarptım arabayı. Hadi geliyorum. Abi neredesin? Nereye gittin? Heh. Gel buraya. Bom. Allah. Buradan gidelim bence. Bu abi çok sağlam. Şurası neresi? Aha. Roket var. Bu ne? Aa, bilmiyorum. Gelelim şuradan. Aha, uçuyorum. Aha, rokete bindim. Nereye gidiyorum? İşte gidiyorum. Aa, patladı. Şimdi mistik düşüşümüzü izleyelim. Düşüp videoyu bitireceğim bu arada. Abi adamın gözlerine bak. Aha, tam helikopter pistine mi düşüyorum yoksa? Uf, yok. Dışarı düştüm. Şurada bitireyim. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve herkese bay bay. Bay bay diyemiyoruz maalesef çünkü düştü. Ve herkese bay bay. Allah, ne oluyor? Aa, emoji. Bu ne be? Aa, soru işareti falan da atabiliyoruz. Oğlum ne yaptım? Ve herkese bay bay.